Evet, yanlış duymadınız. Zaten yüksek riskli bir işte akıbeti belli değilken bir büyük risk daha alıyordu yani anlayacağınız. Martin Eberhard ve Mark Tarpenning adındaki iki mühendis bir Temmuz iki bin üçte elektrikli araçlar üretmek için bir şirket kurmuşlardı. Eberhard hem elektrikli motorların mucidi olan Nikola Tesla'dan ilhamla hem de havalı durduğundan şirkete Tesla Motors ismini koymuştu. Fakat otomobil sektörü de çok riskliydi. Amerikan otomobil endüstrisinde başarılı olan son şirket bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan Chrysler'di. Bir otomobili sıfırdan tasarlamak ve üretmek hem çok zor hem de çok pahalıydı. Üstelik bu otomobil tamamen elektrikli olacaksa iş daha da zorlaşıyordu. Tesla'nın kurucuları bütün zorlukların farkındaydılar ve şirketlerine yatırım yapacak, vizyon sahibi ve risk almayı seven bir iş insanına ihtiyaçları vardı. Böyle biri vardı. Takdir edebileceğiniz gibi yolları Elon Musk'la kesişti. Musk bu işi hem geleceğin sektörü olarak görüyor hem de küresel iklim değişikliği ve petrole olan bağımlılık gibi konularda dünyaya fayda sağladığı için ayrıca benimsiyordu. Böylece iki bin dörtte altı buçuk milyon dolarlık bir yatırımla Tesla'nın en büyük hissedarı ve başkanı oldu. Tesla çok geçmeden mühendis sayısını hızla arttırdı. Ardından Roadster olarak adlandırdıkları aracın prototipini tasarlamak için Silikon Vadisi'nde bin metrekarelik bir atölye kuruldu. Daha sonra tesis yavaş yavaş havalı bir Ar-Ge merkezine dönüştü. Gerçekten ileri seviye bir çalışma gerektiren konuysa arabaya güç sağlayacak olan batarya konusuydu. iki bin dört yılında başlayan çalışmalar iki bin beşte tamamıyla yeni bir araba ortaya çıkarmıştı bile. Musk sonuçtan memnundu ve yatırımını sürdürme kararı aldı. Şirket Roadster'ı müşterilerine iki bin altı başlarında sunmayı planlıyordu. Fakat araçlara konacak bataryaların güvenlikle ilgili ciddi problemleri olduğu ortaya çıktı. Patlama riski vardı. altı kişilik bir ekip oluşturuldu. Bu ekip patlamaları tamamıyla ortadan kaldıracak teknikler geliştirdi. Tesla, rakiplerinin yıllarca geride kalmasına neden olacak ve şirketin en büyük avantajlarından biri haline alacak batarya teknolojisini icat etmek üzereydi. Artık aracın üzerine Tesla logosunu basma zamanı yaklaşıyordu. Bir grup tasarımcı işe alındı ve favori bir araç tasarımı için ödeme yapıldı. Çok fazla emek ve bir sürü revizeden sonra iki bin altı Mayıs'ında Roadster'ın ilk prototipi hazırdı. Sıfırdan yüz kilometre hıza dört saniyede çıkan Roadster harikaydı. Bu sayede Tesla çeşitli şirketlerden kırk milyon dolarlık daha yatırım aldı. Bir grup teknoloji milyarderi ise her biri doksan bin dolar karşılığında otuz Roadster siparişi vermişti. İşler yolunda gibi görününce Tesla geleceğe dair planlarına bir yenisini ekledi. Daha ucuz, dört kapılı ve elli bin doların altında fiyata sahip yeni bir araç daha üç yıl içinde piyasaya sürülecekti. Model S. iki bin yedi yılının ortasıyla birlikte Tesla'nın çalışan sayısı iki yüz altmışa ulaşmıştı. Adeta imkansızı başarıyorlardı. Dünyanın görmüş olduğu en hızlı ve en güzel elektrikli otomobili neredeyse sıfırdan üretmişlerdi. Sıradaki görev seri üretime geçmekti ve bu neredeyse şirketin iflasına neden olacaktı. En büyük hata Roadster'ın şanzıman sistemiyle ilgiliydi. Ayrıca ileride arabayla ilgili başka problemler de çıkacaktı. Böylece Tesla'nın piyasaya